Bayram yaklaştıkça kurban pazarlarındaki hareketlilik de artıyor sevgili izleyenler. İstanbul ve Anadolu'daki fiyat uçurumu dikkat çekiyor. on bin T L'yi geçen çadır ve nakliye parası sebebiyle İstanbul'da büyükbaş kurbanlıklar Anadolu'ya göre en az bin lira daha pahalı.
Kaç para istiyorsunuz?
Yani sekiz buçuk dokuz civarlarında.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala gözler kurban pazarlarında.
Kurbanlık sekiz milyar yedi yüz.
Kaç kilo ediyor?
dört yüz.
Fiyatlar satıcılara göre normal, alıcılara göre pahalı. Hal böyle olunca pazarlıklar da kıran kırana geçiyor.
altı yüz abi. Vallahi Şükrü. Şükrü altı yüz.
Burası Kastamonu Canlı Hayvan Pazarı. Türkiye'nin dört bir köşesinden vatandaşların geldiği pazar oldukça yoğun. Ama bu yoğunluk satışlara henüz yansımadı. Vatandaşlar fiyatları biraz yüksek buluyor. Bunun da sebebi yem başta olmak üzere yüksek maliyetler.
Yem yüksek olduğundan dolayı imalat e, maliyetler yükseliyor yani.
Kastamonu Canlı Hayvan Pazarı'ndan her yıl İstanbul'a onlarca kamyon gidiyordu. Ama bu yıl işler değişti. Nakliye masraflarının ve İstanbul'da çadır kiralarının yüksek oluşu besicilere geri adım attırdı.
E, İstanbul'da çadır fiyatları çok yüksek. on lira, sekiz lira gibi çadır fiyatları İstanbul'da. E, bunlar da e, ister istemez e, maliyet yükseliyor. Bu da yani hayvanın üzerine yüklemek gerekiyor.
Kastamonu'da beş bin lira olan bir kurbanlık İstanbul'a ulaştığında altı bin beş yüz ya da yedi bin liradan satışa sunuluyor.
Evet değerli izleyiciler, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeni gelişmelerle önümüzdeki bültenlerde karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.